Beni görmek demek, mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir. Ben Türk ufuklarından bir gün mutlaka bir güneş doğacağına, bunun hararet ve kuvvetinin bizi ısıtacağına, bundan sonra bize bir güç çıkacağına o kadar emindim ki bunu adeta gözlerimle görüyordum. Cumhuriyet ahlak üstünlüğüne dayanan bir ülküdür. Cumhuriyet erdemdir. Bizce Türkiye Cumhuriyet, anlamınca kadın, bütün Türk tarihinde olduğu gibi bugün de en muhterem mevkide, her şeyin üstünde yüksek ve şerefli bir mevcudiyettir. Milletimiz çok büyüktür. Hiç korkmayalım. O esaret ve aşağılığı kabul edemez. Dünya üzerinde yaşamış ve yaşayan milletler arasında demokrat doğan yegane millet Türk milletidir. Türk esaret kabul etmeyen bir millettir. Türk milleti esir olmamıştır. Ben gerektiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı vereceğim.
Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, ebediyete intikal etmiş tüm Türk büyükleri ve şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.